Evet, hayırdır, ne oldu İbrahim? Maşallah. Niye böyle masum masum duruyorsun? Ne hissediyorsun?
İyi.
Yakına gel. Kur'an'a mı geçtin?
Evet.
Ne hissediyorsun? Nasıl?
Çok güzel hissediyorum.
Anlamadım.
Çok güzel hissediyorum.
Çok güzel hissediyorsun, değil mi? Artık Kur'an okuyabileceksin. Rabbimizin kelamını. İnşallah. Hani alkış yok mu ya? Evet, İbrahim arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Kur'an-ı Kerim nerede? İnşallah bir Kur'an-ı Kerim hediye edeceğiz. İnşallah bir Kur'an-ı Kerim hediye edeceğiz. Gelen var mı?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Gelen var mı gelen? Sırayı bozmayın.